Merhabalar, ben Sevil Karavelioğlu. Amerika'da aile pratisyeni olarak çalışıyorum ve 30 yıldır tıbbın içindeyim. Diyetten kaynaklanan hiçbir kronik hastalığın ilaçlarla iyileştiğini görmedim. İlaçlar semptomları azaltabilir ama hastalığı kökünden çözmez. O yüzden ben hastalarımı bu tür kronik hastalıklardan doğal yollarla kurtarmayı bir misyon edindim. Bu videoda aralıklı orucun beyin sağlığı üzerine olan etkilerine değineceğiz. Her şeyden önce çok önemli bir nokta. Eğer aralıklı oruç yapmak istiyorsanız mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Çünkü aralıklı oruç bütün tansiyon, kalp, şeker ilaçlarından çok daha etkilidir. Hem aralıklı oruç yapıp hem de ilaçlarınıza devam etmek isterseniz sağlığınızı tehlikeye atabilirsiniz. Çünkü tansiyonunuz ve şekeriniz normalin çok altına düşebilir. Herkes sağlığını koruyabilmek ve kendini iyi hissedebilmek için bazen değişik bir diyet arayışı içine giriyor. Şu diyet, bu diyet, pek çok bilgi var. Ama herkesin anlaşabileceği bir nokta oruç. Bildiğimiz gibi her dinde de bir oruç var. Bizim Ramazan orucumuz gibi Yahudilerde Yom Kippur, Hristiyanlarda da Lent bir tür oruçtur. Ayrıca Budistler de öğleden sonra yemeyerek oruç tutarlar. İnsan vücudu çok affedici. Eğer diyetiniz çok sağlıklı olmasa bile oruç sayesinde vücudunuz sizi sağlıksız bir diyetin etkilerinden kurtarmak için elinden geleni yapar. Eğer diyetimiz sağlıklı değilse oruca her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. İnsanların diyeti eskiye göre değişti. Hayat çok hızlı, dışarıdan yeme arttı. Yiyecekler çok işlemden geçiyor. Yediğimiz yiyecekler daha da kilo yapıcı oldu. Ama şunu da unutmayalım ki sağlıklı bir diyet yesek bile her gün günde 3 kez yemek yemek vücudumuz için çok stresli. Şimdi yemediğimiz zaman vücudumuzda neler olur? Ona bilimsel çalışmalar ışığında bir bakalım. Laboratuvarda çalışılan her organizmanın bakteri, virüs, mantar, deney hayvanları aralıklarla aç bırakıldığında daha uzun yaşadıkları ve hiç hasta olmadıkları görülmüş. Harvard Üniversitesi hayvan deneylerinde kalorisi %40 kısıtlanmış hayvanlar %40 daha uzun yaşamışlar. Ayrıca hasta olmadıkları gibi tümörü olanların tümörlerinin küçüldüğü de görülmüş.
Bu çalışmaların sonucunda Harvard Üniversitesi uzun yaşam genetikçilerinin vardığı sonuç şu: Kalori kısıtlaması yaşlanmayı önleyen, gençleştiren tek yöntem. En iyi sonucu alabilmek için de yeme saatlerinin gün içinde en aktif olunduğu zaman diliminde olması ideal. Aralıklı oruçla ilgili insan çalışmalarında da tip 2 diyabeti olup insülin kullanan hastaların insülinleri 2 hafta içinde yavaş yavaş azaltılmış ve sonlandırılmış. Yüksek tansiyon hastalarının tansiyonları haftalar içinde ilaçsız bir şekilde normale dönmüş. İnflamasyon testi olan CRP değeri düşmüş, kök hücre üretimi artmış, otoimmün, kanser, diyabet, kalp hastalığı, Alzheimer riskinin azaldığı görülmüş. Aralıklı orucun yararları saymakla bitmediği için şimdi beyin sağlığına olan etkilerine geri dönelim. Önceki videomda otofajiden bahsettik. İzlemek isterseniz linkini videonun altına koydum. Kısaca tekrarlayacak olursak otofaji Yunanca kendi kendini yeme anlamına gelir. Otofaji günlük yaklaşık 16 saatlik açlıktan sonra vücuttaki bütün hücrelerin, beyin hücreleri dahil olmak üzere kendi kendilerini yenileme, onarma, yumak yumak olmuş hücreleri tıkayan eski ve bozuk proteinleri onarıp yeniden kullanma, atıkları süpürüp atma ve gençleştirme sürecidir. Otofaji ilk kez Japon bir bilimci Yoshinori Ohsumi tarafından tanımlanmış ve bu bilim adamı bu buluşuyla 2016 Nobel Ödülünü almıştır. Sürekli yemek yersek, sağlıklı şeyler yesek bile otofajiye ulaşamayız. Biz bunu bir bahar temizliği gibi düşünelim. Evet, temizlik aşaması stresli bir süreçtir. Ama bahar temizliğini yaptıktan sonra eviniz ferahlar, mis gibi kokar, sizin de gözünüz gönlünüz açılır, psikolojiniz düzelir ve kendinizi daha iyi hissedersiniz. Şimdi bu temizliğe insan vücudundan bir örnek verelim. İnsan vücudu çok akıllı. Bu grafikte gördüğümüz gibi aç kalınca hücrelerimiz otofaji ile vücudumuza en zararlı olan şeyleri yemeye başlar. Kolesterolü, yağ depolarını, inflamasyonu, tıkanıklığa neden olan bütün atık maddeleri yer. Burada kan damarlarının otofaji ile tamamen açıldığını görüyorsunuz.
Aralıklı orucun beyin sağlığına olan etkisi otofaji ile kalmaz. Otofajiye ek olarak 17 saatlik bir açlıktan sonra hayatta kalma, yiyecek arama ve bulmayı sağlamak amacıyla beyinde BDNF, Brain Derivative Neurofactor isimli bir protein üretilir. Buna genetikçi, uzun yaşam araştırmacıları beyin gübresi ismini koymuşlar. Tarlaya atılan gübre gibi BDNF de beynin hipokampüs bölgesinde kök hücrelerinden yeni beyin hücreleri üretir. Var olan eski, yıpranmış, bozuk beyin hücrelerini onarır, sağlamlaştırır, gençleştirir, beyin hücreleri arasındaki bağlantıları, köprüleri onarır, bir beyin hücresinden öbürüne iletişimi güçlendirir. Beyin hücreleri yiyecek arayıp bulma güdüsüyle çok aktif hale gelirler. Bozuk DNA, bozuk genler de onarılır. Bu süreç öğrenmeyi ve hafızayı geliştirir. Unutkanlığı giderir ve bu şekilde de Alzheimer riski ortadan kalkar. Bunu yapacak hiçbir ilaç yoktur. Sadece oruç ve ağır egzersiz bunu sağlar. Aralıklı orucun beyne bir etkisi daha var. Aralıklı oruç beyinde GABA isimli bir maddeyi de artırır. Tıbbi çalışmalardan kanıtlandığı gibi bu madde dışarıdan alındığında bile insanı sakinleştirir, stresini azaltır, uykuyu düzeltir, tansiyonu düşürür, kasları gevşetir, hafızayı güçlendirir, anksiyete ve depresyonu önler, giderir ve Alzheimer'ı da önler. Aralıklı oruçla bizim beynimiz GABA'yı kendisi yapıyor. Şimdi videomuzu şunları tekrarlayarak bitirelim. Aralıklı oruç ile bozulmuş, yumak yumak olmuş, hücreleri tıkayan proteinleri onarıp kullanıyorsunuz. İnflamasyonu bitiriyor ve yağları yakıyorsunuz. Vücudunuzdaki her organın işleyişi düzeliyor ve gençleşiyorsunuz. Hiç kalori hesabı yapmadan yeme saatlerimizi daraltarak genetik programımızı değiştiriyoruz. Alzheimer genimiz mi var? Diyabet genimiz mi var? Ve kalp hastalığı genimiz mi var? Bu hatalı genlerin hepsini düzeltiyoruz. Buna epigenetik deniyor. Yani genlerimizin üzerine çıkıyoruz. Genlerimizi geride bırakıyoruz. Genetikçilerin ünlü bir sözü var. Genetiğiniz tabancayı doldurur ama asıl tetiği çeken sizin yaşam tarzınızdır.
Şimdi bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepinize kucak dolusu sevgiler. Her zaman olduğu gibi genç ve sağlıklı kalın.